Keleşle mi sıktın, ne yaptın? Faydalı. Alama. Bak hele bir.
Emmi kalk. <laughs>
Kaç tane var? Tam şu.
Olması lazım. Yani kazı yapılmış burada da gene. Evet arkadaşlar, bugün Yunus abimizle birlikte alıç toplamaya gideceğiz. Yani işte Sille tarafına doğru yolculuğumuz başladı. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, Konya'nın malum Sille yokuşundayız yine. <laughs> Cam var. Gördüm camı. Yolda geçerken yeni bir de abimizle tanıştık. Motor, o da Sille'den geri iniyormuş. Yani Sille'den dönüş yapıyormuş. Selamlaştık. Döndü geldi yanımıza katıldı o da kendisi. Artık 3 kişiyiz ekipte. Yani bisiklet güzel bir spor dalı. Yeni insanlar ediniyorsun. Yani sağlıklı mı diyeyim? Sağlıklı insanlar. Kafa dengi. Yani zaten bisikletle uğraşan kişiler yani bilirler nasıl kişi olduklarını, neyi tarif etmek istediğimi. O da zaten sesimden de belli olduğu gibi yorucu bir yokuş Sille'de. Yine zaten ara ara videolarımla karşınızda olacağım. Yine abone olursanız mutlu olurum. <laughs> Geliyorum da. İşte zamanında herkes bu yokuşu böyle çıkmıştır. Burada kesmem gerekiyor benim.
Çoğu yokuşa 10 basar.
Bu yokuş mu? <laughs> Ay.
Eşek öldüren yokuşu.
Eşek öldürüyor mu burada abi?
Burası eşek öküz.
<laughs>
Hepsini yatıran tek yokuş. Ah yokuş falan hiçbir şey bunun yanında.
Ak yokuş mu? Abimiz de geliyor.
Abi de bugün gelir.
Gelir mi?
Akşam biz de. Benim dişli sıyırdı anasını satayım. Kaçta çıkmışım ya.
Aman abi.
Gerçekten öyle bak.
Birinci çıktık ya, ikincisi.
Dediğim gibi ne kadar çok çıkarsa o kadar günlük bacak kasların lifler geliştirilir.
İşte günün sürmüyor ya.
Hep bu tarafa kaymış şuradaki. Buraya da bir tane pul atman lazım. Şu vida, şu tutan yer var ya.
Evet.
Ne bu? Sepet. Yalama olmuş. Şu araya bir tane vida atarsan daha rahat sağlam tutar.
Tamam.
Bir de senin tonaj var benim gibi. Basit yapınca fıt kıyıyor sağa.
Yani pul atarsan şuraya kaymaz bir daha. Şurada var ya şurası.
Ön teker var ya. Ufak şöyle şöyle bir taşa bir çarptım. Ön maşa kırıldı.
Gitti.
Tekme tek artık. Kask yok, şey yok.
Ne yaptın Yunus abi, buldun mu?
Ha bulduk ya. Şimdi ekmekçi kardeşimizin tekerini yapıyoruz. Ne hikmetse kadroyu delmiş lan. Bak hele kadrodaki deliği. Ne yaptın lan? Keleşle mi sıktın kadroyu?
Fren değil mi orası?
Fren yerini sokmuş işte. Keleşle mi sıktın? Ne yaptın? Bir ihtimaldi seni sevmek diyor Müslüm Baba. Dur kuzum. O iş bende. Ama
İlk başta milleti içeride gelmedi kalmıyor.
o iş olmaz.
Bizim abi arkada kaldı biraz.
Tamam bekle. Bak şu alıç kuşburnu.
Hoşburnu mu onlar?
Ha. Onun çayı var ya, piyasadaki hiçbir çaya değişmez. Bir içsen.
Bayağıdır çıkmıyoruz, özlemişiz abi ya.
Aynen. Bak sana kuşburnunu yakından göstereyim diyor. Adam da toplamaya çalışmış burada. Tam olmuş şu an ha. Toplama şeyi zamanı gelmiş.
Ama bitirmişler sanki, toplamışlar.
Bak bundan bir avuç topla akşam şöyle ben sana vereyim. Çay yap. Tadını mesaj atarsın.
Gör.
Ya. Dopik bu ya. Ben sana toplayayım vereyim mi? Yapan mı akşam çay?
Yaparım abi.
Dur o zaman topla.
Aslında şuradaki dalı indirsek iyi olur ya.
Dur bir demlik kadar çıkar alayım da.
Ama belki ileride de denk gelmez mi?
Var var ileride var. İleride var.
Geliyor abi. <laughs>
Buraya sıçmışlar nasıl oluyor? Hah. Cibine koy abi. Var mı ceketin cibi falan? Ha oraya koy ver.
Dur abi açayım da.
3 bardak falan su koy. 3 bardak 4 bardak bunu koy. Bunu kaynat iyice. İlk içtiğinde alamaz tadını.
Ondan sonra
İkinci kaynayışta çok güzel şey yapar. Çay çıkar. Kekik de aynı, bu da aynı. Kocaman ya.
var mı?
3-5 tane kalmış da.
Evet. Koyunlar, keçiler yemişler. Hayvanlar mı yemiş abi?
Ha koyuna çıkmışlar, koyun yemiş. Baksana darmanı kırmışlar.
Yo daldıya bak abi şuralara. Şey izi. Toynak.
Saçma vurmuşlar sanki.
Vallahi bilmiyorum. Saçma mı? Hayvanla ayağıyla koydu.
Yok ya, şey yapmaz da. Bak şu arada birkaç tane var.
Sıkıyorlar abi burada.
Bitmiş lan Allah Allah. Hani adam bir tadımlık madımlık var.
Yukarıdaki nerede var mıdır?
Şu yokuşun ileride bir tane var. Varsa onda var.
O zaman bakacağız.
Aynen. Hem kamp attığımız yere bakalım, orada da olabilir. Vallahi bitmiş abi. Çıkmış zaten baksana. Antep faydalı. Al abi.
Ha, bunlar mı?
Al abi.
Şurada da var.
Al ye.
Aldım.
Al bunu da al. Ye. Daha alışacağım etmek. Zaten kurtlanmış.
Kurtlanmış mı?
Oha lan, bu bile kurtlandıysa yok. Bunun neresi kurtlanıyor lan? Yemeğe mesafesi yok. Mayhoş bir tadı var bunun. Ama çok faydası var bunun. Kalp rahatsızlığına, mide rahatsızlığına, şekere, tansiyona,
Bunun çayını da yapıyorlarmış.
damar tıkanıklığına. Galiba kuruyunca yapıyorlar çayını.
Aynen kuruyunca.
Yaşken sanmıyorum. Kuşburnu gibi bu da kuruyor ya. Bak yerde var kuruları.
Bunu şey yapıyorlar böyle komple konuşuyorlar.
Şu haldeyken bak. Aynen. Şu haldeyken.
Benim telefona fazla müzik yok.
Olduğu kadar abi.
Müzik olsun.
Dağırdasın diye.
Hayır, bir de öbürüne bak. Burada çeşme var. Suyumuz var, suyumuzu çek.
Evet, suyumuzu buradan takviye yapalım.
Suyumuz var arkadaşlar, suyumuzu içeyim.
Sularımız mı abi?
Ondan sonra yukarı bir bakalım, olmadı dışarıya bakalım. Güzel. Var mı suluk? Tamam dolar.
Evet, gene bir yokuştayız. Biz tabii çıktık. Nasıl çıktığımızı bir de bana sorun.
Ön kalkıyor bak hele bir.
Ön mü kalk? <laughs> Şöyle bir çekim yapayım.
Bu kadar. İmkanı yok. Boş çıkamıyoruz. Bırak bisikletle çıkmayı.
Aynen abi. Kayıyor. Evet dostlar, yani şöyle bu kadar güzel bir manzara. Tabii şu görüntüyü saymıyorum. Şöyle itiyorum onu.
Yani ne kadar güzel. Yani ağaca bakın. Büyüklüğüne, şuraya. Yani gayet güzel. Şimdi göstereceğim bir ortama bakar mısınız? Yani yemişler, içmişler,
Al İlhan.
Kaç tane şarkı aldı lan?
sıçmışlar.
Emre abi.
Oturak mı abi?
Ben de en az bir 10-15 tane şarkı var.
Ben de 560 tane falan da sildim ya hafıza.
Yani
Dinlemiyor.
diyecek bir şey yok. Doğayı bu şekilde kullanıyoruz işte, verimli. İşte ortada verimde. Her şey ortada. Arkadaşlar Alıç diye çıktığımız yoldan ağaçlara baktık. Daha sonrasında birkaç ağaca baktık. Dökülmüş, kurumuş. İşte hayvanlar filan zorlamışlar biraz ağaçlara. Yerlere dökülmüş. Yani birkaç cebimizi dolduracak kadar, akşamımıza yetecek kadar topladık. Yine şehir merkezinde bildiğimiz birkaç nokta var Yunus abimizin bildiği. Oralara bakacağız. Yine yol üstünde işte dağlarda bulabilir miyiz diye bakacağız. Yani biraz geç kalmışız biz de. Malum birkaç sıkıntılardan dolayı. Bu sezon biraz bu şekilde idare edeceğiz. Normalde yani yine açıklama kısmında belirtebilirim alıçın faydalarını yine öğrenmek isteyenler için.
Video çekeceğim mi? Şuraya gelelim çek bak, orada çok güzel manzara var, gel.
Hadi gidelim abi, çekeyim.
Baştan başlasın mı?
Başlat abi.
Diğer kamerayı da aktif edeyim mi?
Kaç tane kamera var?
Kafa. <laughs> Ne buldum? Hepsini de aktif edeceğim. Hepsini.
Bu ne lan? Durmuyor ki.
Zaten ben bekliyordum ne zaman patlayacak diye de.
Az daha <laughs> düşeceğiz sanıyordum.
He?
Ne zaman patlayacak diye düşünüyordum da şuradan inerken seklemeye başladı.
Ha, hadi yapalım.
Hadi. Hadi bak.
Patladı mı?
Patlar ya normal. Tiken çok burada.
Öyle. Vallahi ben var ya dedim orada düşeceğim dedim. Ödüm koptu.
Dur.
Arka lastiği yeni aldım ya.
Şeyler nerede? Çantalar da mı? Dur çıkarak takımı.
Çantada. Benim şunu bir... Ha, o mu girmiş?
Ha.
Kaç tane var? Tam şurada. Baksana ya. Bir tane de burada var.
İki tane mi girmiş?
Burada 3-4 tane var ya. 2. Bir de
Patlağı bulduk ha.
Bu lastiği var ya, şu benim lastikleri var ya, yüzeyden geldiği sürece bir şey olmuyor.
Aynen.
Sadece yanda. Ben arkada lastik patladı, yandan patlattı.
Abi kaza bela olmasın da lastik patlasın, zincir kopsun, ne bileyim bir şey olsun ama düşüp bir yerini kırmak çok kötü bir şey.
Aynen abi ya.
Sigara içiyor musunuz abi?
Yok abi biz kullanmıyoruz ya.
Kullanmıyoruz abi biz.
Ben bırakamadım.
Ben de başlayamadım. Uğraştım da olmadı. Çok uğraştım.
Al abi.
Genellikle kızıyorlar da. Bisiklet sürüyorsun diyorlar, sigara nasıl içiyorsun diye.
O da bunun zevki diyeceğim.
Vereyim mi abi yapıştırıcı?
Dur abi bir şurayı ayarlayayım. Ben de şu kağıda deli oluyorum ya.
Sevmedin ki o kağıt.
Vallahi gıcık ya. Baksana. Yapıştırıcı gidiyor da. Ver abi balıyı. Tineri ver.
<laughs> Bali.
Dur abi havayı bir indirek önce. Bu buna olmuyor değil mi? Dur şu yapıştırıcı özelliği gitmesin. Dur. Şimdi bu sefer de yeri kaybedeceğiz. Değil mi? O kadar zımpa çektik lan. Görebiliyor musun?
Şu taraftaydı. Şura filan mı ki ya?
Yok. Yonttuk lan. Şurada ha işte şurası tamam. Ulan arkadaş ne müptezel lastikmiş ya. Hı, tiner az kalmış ha.
Bitmiş mi yoksa?
Vereyim mi?
Vallahi başka yok mu? Sende var mı abi? Versene bir. Bu uçmuş ya baksana boşalmış içi de. Çekmiş biri. Berat kesin uğraşıyor şurada.
Berat.
Burası değil mi? Bak.
Ya zaten alacağım bir tane de. Şunun içindekilerini kullanmıyor abi.
Yeter yeter. Görüyorsun daha da mahsur kaldık. Hadi oğlum.
Hadi.
Ulan biri bizi deniyor mu lan? Vallahi. Dur.
İçinde var ya. Bitti zaten.
Yok yok kal, bir iki sıkımlık var abi. Sen koy da. Bu hani birini al bir atı bir çivi bir eşeğe hala hesabı var ya.
Bak şu var ya. Şunu siyah olan şu ara var ya. Şu araya göre kestim.
Yapıştırdı.
Hı. Yapıştırmadım. Sadece şöyle kestim de ortasına delik açtım. Geçirdim. O demir kesiyor ya. Kesmesin diye.
Yani.
Bugün sabaha kadar tünel kokacağız. Ha, bunu da aklında bulsun. Bak, nasıl mesela bunu yaptın ya. Bu hemen yapışmıyor. Biraz ayrılıyor. Biraz üfle. Ondan sonra biraz da yapıştı mı her yanına yedir şeyi aklında bulsun. Dağda taşta özellikle. Şunu şöyle tut abi tam üstüne. Bir esnettin mi yapışıyor o. Şöyle esnettin mi tamamdır.
O iş geçti.
Bu havayı da basıncı aldı mı zaten tamam.
Yani.
Geçmiş olsun. Berat'ı çağırsam bile kurtulmaz.
Abi şurayı patlatmışlar mı? Ne yapmışlar ya?
Yıkmışlar orayı aynen. Şeyle, hiltiyle yıkmışlar orayı.
Bir şey var sanki orada. Orası öyle değildi.
Evet.
Burada altın arıyorlar.
Kesin vardır ya.
Arıyorlar ya.
Korunaklıdadır bunlar.
Evet, çok geçtik biz buradan zamanında. Yani buralara hiltiyle girmişler. Yani bir de korunaklı bir yer olması lazım. Yani kazı yapılmış burada da gene. Hani gördüğünüz üzere burada yoktu çünkü biz buradan her zaman geçeriz. Yani gördüğünüz şekilde çok düzgün bir şekilde kazılmış. Yani görüyorsunuz. Çünkü burası yıkıldığında, yani yıkılmış, yoldan geçerken fark ettik. Öncesinde burası gayet düzgündü. Ama yine bir arayış içindeler. Yani burası da korunaklı bir yer olmasına rağmen insanlar nasıl kazmışlar anlamıyorum yani. Bildiğiniz oymuşlar yani burayı. Daha sonrasında ateş yakılmış, belki bir sistemleridir. O kadar yere kazmış kazmış gelmiş. Şu bölgeden, işte gördüğünüz gibi bu bölgeden çıkartmış bir şeyi bu şekilde. Helal olsun. Adamlara diyecek bir şey yok. Helal olsun. Yani baraj da burada görükmesine rağmen tam şurada yol var burada da. Ama adamlar her şeyi göze alarak gelmişler buraya, oymuşlar, gitmişler.
Egehan sen bir baksana abi. Havası nasıl? Basak mı? Yeter mi?
Şuradan var ya yarılmış şuraya şöyle gidiyor.
Ufuk abi bizim geçtiğimiz mekan abi.
Abi neyle patlatmışlar bu güzeller ya?
Abi biz şu tarafta kamp atıyorduk. Su var şurada da. Abi yol üzerinde yeni patlatmışlar. Senin dediğin yerlerden bir tanesi burası da.
Koca koca kayalar indirmişler ya.
Patlatmışlar abi içeriye. Bir de güvenlik müvenlik diyorduk ama adamlar affetmemiş valla.
Hadi gidelim.
Evet, bisikletimizin tekerini sağ salim yaptık. El birliğiyle. Umarım bir de arıza vermeden gideriz. Ama arka tekerde de bir diken var, hiç oynamadık. Çünkü oynasak o da başımıza iş çıkartacak. Zaten akşam oldu. Böyle güzel bir tur yaptık. Tabii bir şeyler toplamaya çıktık filan ama o da olmayınca 2-3 tadına baktık. Geri şimdi dönüyoruz. Güzel bir tur oldu. Yeni Gökhan abimizle tanıştık kendisi. Telefon çaldı. Videomuz yarım kalmıştı. Dediğim gibi Gökhan abimizle de tanıştık. <clears throat> Kendisi videoyu burada izlerse sevgiler, saygılar ona da. Güzel bir Sille tarafında gezdik. Hafta sonraki yani konaklayacağımız yere de gittik baktık. Yani bizim abilerimiz yatılı olarak kalacak. Ben de duruma göre gitmeyi düşünüyorum ama şu an kesin bir bilgi kesinlik kazanmamış durumda. Oraya gittik baktık gezdik. Güzel bir tur yaptık. Lastiğimiz patladı. Lastiğimizi tamir ettik. İnsanoğlunun vurgunu yaptığı yeri gösterdim size. Yani dağlarda çok yer var bu şekilde. Yani korunaklı olmasına rağmen adamlar göze alıyor gidiyor. Kazıyorlar. Yani yaptıkları iş de kolay da bir iş değil. Hiltiye miltiyle girmişler. Büyük ihtimalle patlatmışlar orayı. Çünkü yukarı tarafta da çatlaklıklar var. Bu şekilde de Sille turumuzu da güzel bir şekilde tamamladık. Dönüş yolumuza geçmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izlediğiniz için, sabrettiğiniz için bazı yerlerde teşekkür ediyorum. Yine eşinize, dostunuza kanalı önerirseniz mutlu olurum. Birlikte büyüyelim. İlerledikçe de güzel şeyler çekim yapmayı düşünüyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Herhalde bu da bir YouTube'un klasik girişimi, çıkışı deniliyor. Yani güzel bir tur oldu. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Burada yayınımızı bitiriyoruz.